İsmim Hüseyin Güdül. Yenihayat Hastanesi'nde fizik tedavi ve rehabilitasyon hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün size bütün dünyada çok sık karşılaşılan beyin hastalıkları içinde yer alan inmenin rehabilitasyonu hakkında bilgi vereceğim. İnme, beyin damarlarında tıkanma, daralma veya kanama sonucu meydana gelen bir durumdur. Buna bağlı olarak vücudun bir yarısında istemli hareketin kaybı, hareket kısıtlığı ve duyu bozukluğuyla giden hemipleji gelişir. Bu felçten dolayı hastalar bir taraflarını kullanamaz, yatağa bağımlı hale gelebilirler. Bu beyindeki hasarın şiddetine bağlı olarak veya yerine bağlı olarak da kişiden kişiye bu bulgular farklılık gösterir. İyileşme süreci de tabii ki kişiden kişiye farklılık gösterecektir. Rehabilitasyondaki amacımız bu vücudun kaybolan fonksiyonunu, işlevini yerine koymak, fonksiyonel olarak hastayı en üst düzeye getirebilmek ve oluşabilecek komplikasyonu önlemektir. Hastanemizde bu amaçla fizyoterapist arkadaşlarımız donanımlı ve bilgi birikimiyle, tecrübesiyle beraber hastaları öncelikli olarak değerlendiriliyoruz ve aşaması en uygun rehabilitasyon programını alıp tedaviye başlıyoruz. Tabii ki bu sırada hem hastanın hem hasta yakınlarının hem de fizyoterapist arkadaşlarının özverili çalışmasıyla beraber bu hastaların yatağa bağımlı halden kurtarıp normal günlük yaşam aktivitelerini, kendine bakım aktivitelerini en üst düzeye ulaştırmayı amaçlıyoruz.